Tutkunun Pratik Lezzetleri kanalından ve mutfağından az malzeme ile kısa sürede harika bir pasta yapmaya ne dersiniz? Bol çikolata sosuyla birleşen bu pastaya kimse hayır diyemeyecek. Üstelik yapımı oldukça pratik. Dilerseniz sizleri daha fazla bekletmeden tarifin detaylarına başlayalım. Öncelikle çikolata sosumuzu hazırlayalım. Tencereye 2,5 su bardağı süt, 2 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı kakao, 1 su bardağı toz şeker ve 1 yemek dolusu çoko krem ekleyip güzelce karıştıralım. Malzemeler çözüldükten sonra içerisine yarım tatlı kaşığı tereyağı ve bir paket vanilyayı ilave edelim. Sosumuz göz göz olduktan sonra ocaktan alalım. Sosumuzun ilk sıcaklığı çıktıktan sonra bir paket krem şanti ekleyip bir mikser yardımıyla pürüzsüz olana kadar güzelce çırpalım. Bir borcam tepsisine önce hazır yuvarlak dörtlü bisküvilerimizi yerleştiriyorum. İlk bisküvinin üzerine kepçe yardımıyla sütü gezdiriyorum. Ardından hazırladığım çikolata sosunu ekleyip güzelce yayıyorum. Aynı işlemi kat kat tekrarlayarak nefis dörtlü pastamı hazırlıyorum. Katların arasına dilerseniz fındık veya ceviz serpiştirebilirsiniz. Bu da pastamıza ekstradan lezzet katacaktır. Bu pastayı sizler de denerseniz yorumlarda benimle paylaşın. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın değerli takipçilerim. Ve geldik dördüncü ve son kata. Bisküvinin her tarafına eşit şekilde sütü gezdirdikten sonra çikolata sosuyla kaplıyorum. Şimdi üzerini kapatıp buzdolabına kaldırıyoruz. En az 200 saat buzdolabında dinlendirelim. Dinlenen pasta hem sosu daha güzel çekiyor hem de kıvamı oturuyor. Böylelikle dilimlenmesi de çok daha kolay oluyor. Dinlenme süresinin ardından yumuşacık kat kat nefis pastamız servise hazır. Ben bu pastayı yaparken çok keyif aldım. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Umarım bu tarifi sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.